Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Neyin peşindesin paragraf kampında dokuzuncu gündeyiz. Yani dokuzuncu soru tarzındayız. En illet soru tarzındayız. En rezil soru tarzındayız. Nedir hocam bu? Hiç söylemeye gerek yok. Herkes tahmin etti. Paragrafta sıralama. Ya bu ne rezil bir soru tarzıdır Allah rızası için ya. Ulan bir üç beş yaparsın oluyor. beş üç iki yapıyorsun oluyor. iki dört altı yapıyorsun bakıyorsun altı yok seçeneklerde olmuyor falan. <laughs> Ne olduğu belli değil. Paragrafta sıralama başa bela. Ama yapacağımız şey açık. Yani T Y T'de bakın net konuşalım. T Y T'de, A Y T'de sorulmayacak. T Y T'de bir tane gelme ihtimali var. K P S S'de yine bir tane gelme ihtimali var. Ee, D G S'de, D G S'de dört beş civarı gelme ihtimali var. ALES'te yine dört beş civarı gelme ihtimali. dört bence garanti de. üç dört beş diyelim ona, tamam, dört olur beş olur falan fistan. Neyse yani hocam her sınavı ilgilendiren illet bir soru tarzındayız. Taktiğimiz çok net. Ama hocam yani ben anlatacağım şimdi. Sonra açıp bir kitaba bakıyoruz. Ne sonu belli ne başı belli. Sıralama on dakika uğraşıyoruz falan. Sonuna kadar haklısınız. Anlattıklarımı önce neyin peşindesinde uygulayalım. Taktiklerle paragrafta uygulayalım. Fulleten paragrafta bir uygulamaya çalışalım. Duvara bir toslayalım. Bir kafalar orada bir yansın. Ondan sonra sınav sorularına bir göz atalım. Ne yapıyor, ne ediyor bu adamlar? Son üç yıl beş yıl bir tarayın bakalım nasıl çözülüyor bu sorular. Dediklerimi aynen harfi harfine göreceksiniz. Kafalarda soru işareti olmasın. İçler rahat olsun yeter ki. Taktik gelsin hocam. Bize birden beşe kadar numaralı cümle verecek. Harikasın biliyoruz hocam. İlk adım Bismillah kısmı giriş cümlesini bulmak. Bu en fazla on saniyenizi alır, almaz bile. Ne onu? Ne onu ya? Ne onu? En fazla on saniyenizi alır. İlk adım giriş cümlesini bulmak. Sonra o giriş cümlesini okuyacağız. Son kısma odaklanıp nasıl devam eder? Yani cümleleri üstün körü şöyle bir bakıp sonlarına ve şurada şey olsun başlarına göre sıralama yapmaya çalışacağız. Hocam ya şöyle adam akıllı bir soruyu analiz edelim mi? Gelin isterseniz analize başlayalım ama test biri çözdüğümüzde hatırlatalım. Yine dört tane test var arkadaşlar kitapta. Geriye kalanları size ödev olarak vereceğim. Bu test biri öyle bir çözeceğiz ki kırk tane teste bedel olacak. İnanın. Arkanıza bir yaslanın hocam. Bak sayfaya bile sığmamış soru. Hah, ekrana bile. Arkamıza bir yaslanalım. Şimdi mesela ne diyor? Hangisi baştan dördüncü? Ben sana söyleyeyim, sınavda ya üçüncüyü sorarlar ya da dördüncüyü. Sonuncu, birinci, ikinci nadiren sorulur. üç ve dört için ciddi sıralama yapman gerekir. Tehlikelidir çünkü özellikle üç. dört mahveder seni de üç de fena değildir. Şimdi hocam bakın sınavda bu soru geldi. Tamam. Hemen giriş cümlesini bulacağız. Bakın ülkemizin bir bölgesinde ayrı bir tat. Her bir bölgesinde ayrı bir tat dursun. Tabii eledim. Biraz da ı-ı, doğuya gitseniz ayrı, batıya bu bir şeyi açıyor ama asla. Şimdi Ben bu soruya baktığımda birkaç saniye içerisinde bir numaralı cümlenin harika bir giriş cümlesi olduğunu görüyorum. Tamamdır. Şıklarda eleme yapma sorusu değil bu. Burada bir sıralama yapmak zorundayız. Ne kadar hızlı yapacağız onu göstereceğim. Şimdi ülkemizin her bir bölgesinde ayrı bir tat, ayrı bir lezzetle karşılaşırsınız. Tabii damak tadınıza aa, biraz da ne biraz dası. Ne anlattım ki ben biraz da diyeyim. Ama asla aa, bakın birden sonra dört gelsin. Karşılaşırsınız. Doğuya gitseniz ayrı, batıya gitseniz ayrı bir yöresel tat sizi beklemektedir. Buraya kadar her şey yolunda. Bundan sonrası tehlikeli. Tabii damak tadınıza bu da olabilir. Biraz da midenize düşkün biriyseniz şurada şöyle olur, burada böyle olur. Sizi şunlar bekliyor. Biraz da midenize düşkün biriyseniz sizin için tarif edilemez bir duraktır ülkem, duraktır ülkemiz. Bakın çok güzel. bir dört üç. Şimdi tehlike çanları çalacak. Çünkü bize dördü soruyor zaten. Şimdi ilgilendiriyor bizi. Burası ilgilendiriyor. Buraya kadar her şey yolunda. Sonra iki mi beş mi gelecek? iki mi yoksa beş mi? Ne diyor? Duraktır ülkemiz. Ama asla vazgeçemeyeceğiniz ne aması? Hangi ama bu? Ben ne dedim de amayla başlıyoruz. Bakın ne diyoruz? Duraktır ülkemiz. Tabii damak tadınıza uygun olmayan lezzetler de elbette olacaktır diyor. Tamam. Sonrasında ikiyi verdim. Ama asla bak şu olacaktır ama asla vazgeçemeyeceğiniz lezzetler olduğunu da söylemek gerekir. beş numara. Yani hocam bir, iki, üç, dört. bir numaralı sorumuzun cevabı kesinlikle Bursa olacak arkadaşlar. Gayet net. Sıralamamızı yaptık. Test bir, Bursa iki numara olacak. Sıralamamız belli. bir, dört, üç, iki, beş. Şimdi şunu açıklayalım arkadaşlar. Acele etmeyin. Bu soruyu hakkını bir verelim. Birkaç sorunun sonra biraz daha seri çözeceğim. Bu testin hakkını yirmi dakikayı da çok geçmemeye çalışacağım. Şimdi sorunun hakkını bir verelim. Hocam sen bir dört üç iki yaptın ama ben dört bir üç iki yaptım. O da oldu. Olur. Hatta belki bir üç dört de olur. Yani hiç sorun değil. Mesele cevaba gidebilmek değil mi? İlk sıralama değişebilir. Ha değişmemeli de değişmemeli. Net olmalı ama bazı sorular var ki arkadaşlar çok öznel. Ulan birden sonra iki geliyor oluyor. ikiden sonra üç geliyor oluyor ama üç iki birmiş sıralama falan. Bunlar olabilir. Bütün mesele tüm bu ilk iki üçü neyse sıraladıktan sonra cevabın değişmemesi ki orası nettir. İster üç iki bir de ister bir iki üç de fark etmez. Dördüncünün cevabı belli. Yani sıralama kesinlikle net. Bizden istediği cevap net. Yani istersen dört bir üçü dene, ister üç dört biri dene. Bazen öyle sorular da var arkadaşlar. Çıkmış sorularda bile var. Cevap iki mesela değişmiyor ama şu baştaki sıralama değişebiliyor. Sonra başka bir şey alabiliyorsun. Sorun değil. Ama cevap asla değişmiyor. Orada içimiz rahat olsun. Hocam ben ikiyi başa aldım oldu. Bu imkansız mesela. İşte hocam bu soruda ben beşle başladım. <laughs> Fena değil. Yanlış olmaz. Sıkıntı. Saygı duyarım. Başlanmaz da saygı duyarım. Ama şuradaki ikinin yeri asla değişmez. Burada hemfikiriz, tamam. Kafalar rahat olsun. Peki hocam geldik ikinci soruya. Bir hakkını verelim mi? Şöyle arkaya bir yaslanalım hocam. Arkaya bir yaslanalım. Gelin şöyle hakkını bir verelim. Ne diyor?
Baştan üçüncü işte tehlike çanları çalıyor. üç dört dedi mi ellerimiz titremeli. Eller titremeli ama taktiği biliyoruz. Önce giriş cümlesi. Birinci adım atalım. Hangisi giriş cümlesi olur? Hatta bazı işlerinizi birden fazla işi bir arada yapmaya çalışıp çok iş yapar görünmek için önemli olan bu nedenle saniyesinde ben iki numaranın giriş cümlesi olduğunu anladım. Şimdi hocam ben bunu anladım da bir milyon tane soru çözdüm, öyle anladım. Yani şimdi ben bunu anladım da on iki yıldır anlatıyorum, o yüzden anladım. Ben bunu anladım da beş tane paragraf kitabı yazdım, o yüzden anladım. Yani bir anlamda sizin donanımınızla da alakalı bir durum buradaki hız. Hocam ben hiç soru çözmedim. İlk defa dediğinizi yapıyorum. O zaman olacağı söyleyeyim. biri okursun, ikiye bakarsın, üç, dört, beş olur mu olmaz mı? ikiyi yine bulabilirsin. Ama zaman kaybedebilirsin. Değil mi? Yani kısacası biraz böyle egzersiz yapmalı, biraz hazır olmalı. Soru tarzını az çok böyle halletmiş olmalıyız ki bakar bakmaz çat diye giriş cümlesini bulalım. Ya aranızda şunu diyen olabilir. Hocam neden dört numara değil? Önemli olan ben böyle başlayabilirim giriş cümlesine diyebilirsiniz. Ya da ben bir kitapta gördüm hocam amayla başlamış. Bu, bu nedenle diye bak olabilir ama ölçüt sınav sorusu. Ben tamamen sınav sorularını aldım karşıma. on sorunun dokuzunda ne yaptılarsa işte size onu anlatıyorum arkadaşlar. Tamam, on sorunun dokuzunda dokuz buçuğunda ne yaptılarsa işte size onları anlatıyorum. Kısacası sizin belki de on tane kitap çözüp e, ulaşacağınız noktayı ben şimdi söylüyorum size. O anlamda müthiş bir seviyeyle başlıyoruz. Çok uç başlıyoruz, haberiniz olsun. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Şimdi bir numaralı cümlenin, daha doğrusu giriş cümlesinin iki numara olduğunu anladık. Birden fazla işi bir arada yapmaya çalışıp erken bitirmeye çalışma gayreti yaptığınız işlerin hakkını vermenizi engelleyebilir. Sonra çok iş yapar görünmek için çok iş yapmak. Önemli olan o işin hakkını verip fena değil. Bu nedenle hatta bazı işlerinizi eksik yapmanıza bile hmm, engelleyebilir. Hatta bazı işlerinizi eksik yapmanıza bile neden olabilir. iki bir sonrasında önemli olan işin bu nedenle çok iş yapar görünmek için ha ne demişti arkadaşlar bakın, işin hakkınızı vermenizi engelleyebilir. Hatta şuna bile neden olabilir. Tüm bunların dışında bakın birden fazla demişti ya. Çok iş yapar görünmek için oluşan eksikler. Bakın ne demişti, eksik yapmanıza eksikler sizin işe olan saygınızı da yok eder. Her şey bir yana. Önemli olan o işin hakkını verip en iyi şekilde yapılmasını sağlamaktır. Bu nedenle yani ben anlattım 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 işte bu nedenle ne iş yaparsanız yapın sakin ve hakkıyla yapmaya gayret edin diyor. beşte de bitiriyor. Aslında gerek var mıydı? Bence yoktu. Şimdi ben üç şey iki bir üç dört beş dedim ama aslında iki birden sonra üçü bulup çat diye cevabı işaretlemem lazım değil mi? ikiye Ceyhan deyip geçmem lazım. Şu an ben sorunun mantığını anlayın diye ilk iki üç soruyu böyle detaylı çözüyorum. Sonrasında sınav formatına geçeceğim. Yani direkt olarak ikiyi mi soruyor? bir iki diyeceğim, çat işaretleyeceğim. Tamam. Şimdi mantığını gösteriyorum size tekrar. Önce giriş cümlesini bulduk. Sonra okudum o cümleyi adam akıllı. Nasıl bitti? İşte engelleyebilir. Neyi? İşlerin hakkını vermenizi, hatta bazı işlerin eksik yapmanıza bile. Yani cümleyi okudum ve birin devam edeceğini gördüm. Birden sonra üç, üç, dört ve beş. Zaten bana kaçı soruyor? İlk üçü soruyor. Birinci, ikinci, üçüncü. Doğru cevap Ceyhan olacak. üç numara olacak. Geldik üçüncü soruya.
Bak şimdi. Hangisi baştan ikinci olur diyor. Şimdi sınavdasın hocam. Heyecanlısın, telaş var, stres var, her şey var hocam. Şimdi bir bakalım nedir ne değildir. Bak. Önce giriş cümlesini bulalım. Hemen seri bir şekilde iki disiplini de eledim. Jeolog ve petrol, petrol mühendisliği fena değil. Bu nedenle petrol mühendisliği hiç fena değil. Petrol mühendisliği bunların yanı sıra buradan elendi. Doğal olarak ben aslında saniyesinde değil mi, ilk on on beş saniye içerisinde çok rahat ikiyi çat diye yakaladım. Yani neyle başlayacağımı anladım arkadaşlar? iki numarayla. Çünkü çok daha genel bir ifade. Bakın bu buradan elendi bir. Diğerleri de zaten benzer. üç iddialıydı ama bir, iki numara çok geneldi. Petrol mühendisliği artık açıyor belli ki petrol, doğalgaz, hidrokarbon gibi kaynakların üretimi ile ilgili çalışmalar yapan bir mühendislik dalıdır. Sınavdayım diyelim, ben bunu okurum, sonrasında hangisi geliyorsa cevabı yapıştırır geçerim hocam. Çünkü baştan ikinciyi soruyor. Ben zaten birinciyi buldum. E sonra hadi bakalım hangisi gelir. Petrol mühendisliği bunların yanı sıra cevabım kesinlikle Adana. Bakın aslında saniyelik değil mi? Soruyu nasıl çözdüğünüz önemli. Ben giriş cümlesini buldum. Benden ne istiyor? İkinci sıradaki cümleyi istiyor. E o zaman jeologlar ve petrol mühendisleri hayır. İki disiplinde hangi iki disiplin? Bu nedenle ne bu nedenlesi? İkiden sonra bir öyle oturuyor, küçük oturuyor değil mi? Petrol mühendisliği bunların yanı sıra petrol arama ve üretiminde de aktif rol alır. Eyvallah. Sonra jeologlar ve petrol mühendisleri ortak çalışma yaparlarsa büyük işler başarabilirler. Fena değil, fena değil, fena değil. İki disiplinin de neden böyle üçle gittiniz hocam? Çünkü burada iki disiplini gördüm ben. İki disiplinden bahsetsin ki ondan sonra o gelsin. Dört sonrasında da beş gelecek belli ki. iki, bir, üç, dört, beş bu sorunun sıralaması olacak. Bana baştan ikiyi sordu. Adana dedim, geçtim. Neyin peşindesin diye sormuşuz. Hem kitabın adını hem de sorunun başlığını böyle vermişiz. Hadi isterseniz dörde bakalım. Ne diyor? Baştan dördüncü istiyor bizden. Hangisi baştan dördüncü olur? Önce girişi bulalım. Ülkemizi düşündüğümüzde böyle bir giriş cümlesi olmaz. İster su ister rüzgar geç. Özellikle biraz düşün ama dursun. Aşınım olarak da bilinen erozyon. Bismillahirrahmanirrahim. Dört numara çok iyidir. Bununla başlarız. Bunu önlemek için neyi önlemek için böyle bir giriş cümlesi olmaz? Tamam, dördü buldum hocam. Bakın ne diyor. Aşınım olarak da bilinen erozyon çölleşmenin de en önemli etkenidir. Eyvallah. Sonra İster su ister rüzgar, ülkemizi düşündüğümüzde özellikle akarsuların etkin olduğu, toprağın yerinden koparılması ve başka bir yere taşınması ya da biriktirilmesi olarak erozyonu açıklayabiliriz. Önce erozyon şudur dedi. Erozyon dikkat. Sonrasında üç numarayla bunu açıkladı. Ben tek tek hızlıca denedim değil mi? üç numara bunu çok net açıkladı, açtı. Devam ediyorum. Ne demişti? Ve başka bir yere taşınması ya da biriktirilmesi olarak erozyonu açıklayabiliriz. Buraya kadar her şey yolunda. İster su ister rüzgar fena değil. Bunu önlemek neyi önlemek? Bir şey söylemedi daha. Ülkemizi düşündüğümüzde daha çok hmm, şu da olabilir, bu da olabilir erozyon. Ülkemizi düşündüğümüzde daha çok su erozyonunun etkili olduğunu görmekteyiz. İster su ister rüzgar olsun. Erozyon sonrası verim ise verim de düşmektedir. Eyvallah. Bunu önlemek için de ağaç dikimlerini artırmak gerekir. Çok yerinde. Yani dört üç eyvallah. bir iki beş dört üç bir iki beş çok yerinde. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncüyü soruyor bana. Dördüncü sorunun cevabı Bursa olacak. Yorucu bir soru bu mesela değil mi? Bu yorucu bir soru tarzı.
Allah'tan çok çıkmıyor. ALES ve D G S'cilere Allah yardım etsin. Orada bayağı bir çıkıyor. üç, dört, beş aralığında dört tane falan garanti banko yüzde yüz soru geliyor. Onu söyleyeyim. üç dört aralığında diyelim. Yani dördüncü ve üçüncü soru daha çok, onu da söyleyelim. O da cepte bir kalsın. Sıralı olarak vermiyor tabii. İlla ki bizi bir yoracaklar ister istemez. O yüzden aman dikkat diyeceğiz bu soru tarzına, tehlikeli. Hemen beşinci soruya bakalım. Ne diyor? Hangisi baştan ikinci olur? Bakın soru nasıl seri bir şekilde çözülüyor. Önce giriş cümlesini bulalım. Medya ve dilimizin gelişimi. Bu sağlanırsa işte bunları, yani medyanın siz ne kadar bir numara giriş cümlesi. Medya ve dilimizin gelişimi birlikte düşünüldüğünde birbirlerine ne kadar da yakın kavramlar olduklarını görürsünüz. Eyvallah. Sonra ne gelmeli hocam? Bakalım. Bu sağlanırsa ne? Bir şey sağlama. İşte bunları düşünerek, neyi düşünerek abi? Yani medyanın açıklama yapıyor. Demek ki birden sonra beş gelecek. Yani baştan ikinci kesinlikle Edirne olacak. Bu kadar net. Hocam Allah rızası için bir açıkla ya, bir açıkla. Şimdi sen bir numarayı gördün mü? Okudun mu? Evet. Bu sağlanırsa ne sağlanırsa? İkiyi eledim. İşte bunları düşünerek, ya neyi düşünerek? Bana bir şey saymadın ki, eledim. Yani medyanın, e bu da bir açıklama, neyi açıyor? Birin devamı olur mu? Olmaz. O zaman elim mahkum birden sonra beş gelir. Bitti. beşte ne anlatıyor hocam? Boş ver gitsin. Hocam dörde eledik, ne anlatıyor? Ya boş ver gitsin. Birden sonra dört gelir mi? Gelmez. Yani medyanın mı dersin bu cümleden sonra? Demezsin. Bir aç bakalım. Yani iki, üç, dört bariz değil. Elediğim an itibariyle bir ve beş kalıyor cevap. Baştan ikinci. E bir yapalım bakalım oluyor mu gerçekten? Sıralamayı bir yapalım. Ney bu sorunun sıralaması? Medya ve dilimizin gelişimi birlikte düşünüldüğünde birbirlerine ne kadar da yakın kavramlar olduklarını görürsünüz. Eyvallah. Siz ne kadar düzgün konuşursanız konuşun, medyanın kullandığı dil halka daha çabuk ulaştığından daha etkilidir. Eyvallah. Bir kıyasla devam ediyor. Yani medyanın bozuk bir Türkçeyle, ha şimdi açtı onu. Yani medyanın bozuk bir Türkçeyle halkın karşısına çıkması sizin kötü Türkçenizden daha olumsuz bir etki bırakabilir. Harika. İşte bunları düşünerek, yoksa bu sağlanırsa mı? Şimdi bu sağlanırsa ne alaka? İşte bunları düşünerek sonrasında iki. Yani lütfen sağlama yapmayın arkadaşlar bu arada. Allah rızası için sağlama yok. Yani baştan ikinci hocam bir koyduk ama dur ben baştan bir okuyayım. İşte gitti, soru gitti zaten. Ya mesele hızlı çözmek zaten. Doğru çözeriz, o sıkıntı değil de mesele hızlı çözmek. Önce onu bir sağlayalım. <laughs> Önce bir hızlı çözmeyi yapalım, doğruya döneceğiz. Doğal olarak şimdi siz baştan ikiyi koyup da hocam ben bir sıralama yapayım sağlama alayım derseniz evet belki harika olacak ama iki dakika gidecek, üç dakika gidecek. Ne anladım soruyu çözdüğünden, değil mi? Sizden ricam birden sonra bu gelmez, bu gelmez, bu gelmez, bu gelir. Yapıştırdım cevabımı ve geçtim. Bu kadar basit. Bu kadar basit ama sınavda değil tabii. Sınavda stres var, heyecan var. Şu an kafalar rahat da anlıyoruz. Sınavda elim ayağımıza dolaşıyor. Elimiz ayağımıza. Ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş. birden beşe kadar hepsini okuyanlar var. Bak bir öğrenci tipi mesela, hemen onu anlatayım. birden beşe kadar hepsini Bismillahirrahmanirrahim okuyor, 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 okuyor. Önce hocam diyor metni bir kavrayayım ben diyor. Tamamını bir kavrayayım. Güzel kavradı. Kavraması tam bir buçuk dakika bak. Öğrencinin bu parçayı kavraması bir buçuk dakika net. <laughs> Sonra lan bir bu olmaz diyor. Bu olsa hadi bir okuyun ya diyor. Bunu okuyor, giriş cümlesi yapıyor mesela. ikiden sonra biri deniyor. Olmaz ya. Birden sonra üçü deniyor. Üçten sonra iki, iki, beş falan derken bir, bir buçuk dakika falan da öyle gidiyor. Diyor ki ha giriş cümlesini ben buldum diyor. Ulan buldun da üç dakika geçti be.
üç dakikada bulsan ne, bulmasan ne? Soruyu çözmene gerek yok. Yanlış yap, direkt Adana'da geç gitsin hiç. Denizli'de ben sana söyleyeyim, sallayacaksan Denizli'de geç gitsin. Ne anladım değil mi? Bütün mesele aman dikkat doğru gitmek diyor. Yoksa okursanız on dakikada yaparsınız. Uzattın hocam. Allah rızası için gel şu sorunun hakkını bir verelim. Giriş cümlesi hangisi olsun? Hatta bunu oluşturacak dil öğretiminde herkesin dil öğretiminde teknolojinin nimetlerinden faydalanmanın tam zamanı. Bismillahirrahmanirrahim. dört. dört ile başla. Dil öğretiminde teknolojinin nimetlerinden faydalanmanın tam zamanı. Hatta sık sık tekrar ne alaka? Bunu doğru değerlendirmek, neyi doğru değerlendirmek? Oluşturulacak bir simülasyon ne alaka? Bir dikkat lütfen. Dörtten sonra beş gelsin Allah rızası için. Herkesin yurt dışına çıkma imkanı olmayabilir ama bir bilgisayara erişim çok daha kolaydır. Neyi soruyordu bana? Sonuncu. Mecbur sıralayacağız. Mecbur sıralayacağız. Dörtten sonra beşi verdik. Eyvallah. Sonra oluşturulacak bir simülasyonla, eyvallah, bilgisayar dedi bu adam çünkü, oluşturulacak bir simülasyonla hem konuşma hem de yazma noktasında gerekli eğitim alınabilir. Eyvallah. Hatta sık sık tekrar imkanı bile sunulabilir. Bunu doğru değerlendirmek dil öğreniminde verimli hale getirecektir. Çok genel bir ifade değil mi? Harika toparlayıcı bir ifade. Cevap kesinlikle altıncı soruda. Bursa iki numara. dört beş üç bir iki. Bu kadar net hocam. Bu kadar net. Geldik yedinci soruya. Dehşet bir soru görüntüsünde. bir numaraya bak. üç numaraya bak. Üşenme beş numaraya bak Allah rızası için. Kendi içinde koskoca bir derya. Başlayalım. Taktiğimiz net. Önce giriş cümlesi. Deyimlerin öyküsünü aklınızda tutmaya çalıştığınız, çalışmanız. Bu nedenle bir takım deyimlerin hiç duyulmamışları. Böylece böyle bir deyimin bir numara benim giriş cümlem saniyesinde deyimlerin öyküsünü aklınızda tutmaya çalışmanız çok güzel bir hareket ama hiç duymadığınız deyimlerle karşılaşırsanız işte o zaman işiniz zor. Buraya kadar her şey yolunda. Peki ne yapacağız? Bu nedenle hiç fena değil. Deyimlerin hiç duyulmamışları. Ha ne demişti? Hiç duymadığınız. Bu nedenle deyimlerin hiç duyulmamışları üç numara harika. Bu nedenle de bu arada ben kafamdan ekledim. Deyimlerin hiç duyulmamışları genellikle halkın dilinde pek yer etmemiş ama sözlüklerde kıyıda köşede kalanları seçmekle ortaya çıkma eğilimindedir. Ne harika bir seçeneksin sen. Baştan ikiyi sordu. Ceyhan benim doğru cevabım. Geçtim hocam der misin sınavda? Diyemezsin, korkarsın değil mi ister istemez. Sen de ben de korkarız hocam. Risk olarak görürüz. Dur ya deriz, bir devam edelim. Ama etmemelisin. Sınavda birden sonra üçü gördüğün an çat demeli cevabı vermelisin. Bunu dene. on soruyu yanlış yap, on birde doğruyu görünce cesaret gelecek sana. İçin rahat olsun. bir üç. Sonrasında ne olur? Bu nedenle bir takım deyimlerin öyküsüne hakim olsanız da hiç duymadığınız bir deyim çıkabilir. iki numara gelsin. Sonrasında böyle bir deyimin hiç duymadığınız deyim. Sınavda sorulması ihtimali beş. Sonrasında dört kalıyor zaten. bir üç iki beş dört doğru sıralama olsa gerek. Yerinde ikiyi soruyor bana. üç numara doğru cevap yani Ceyhan doğru cevap yedinci soruda. Geldik sekiz dokuz ona. Bitir hocam, Allah rızası için bitir. Bunu aldık hocam. Sıralama sorularından bıktık hocam. Haydi bitiriyoruz.
Önce giriş. Bu iki istek, bu ayrımın bilim kurgu, çünkü yine de üç numara bilim kurgu romanlar mı, realizm kokan romanlar mı diye sorarsanız okurları ikiye bölebilirsiniz. Bu ayrımın bölmek diyor, ayrım demiyor ki, dur. Bu iki istek hangi iki istek? Soru var burada. Çünkü kimi okurlar aa, iddialı, iddia mı olabilir, olabilir aa, demeyelim, olabilir. Yine de realist e, oluyor hatta, oluyor hatta. Şimdi okurları ikiye bölebilirsiniz. Çünkü kimi okurlar gerçekleri görmek isterken kimi okurlarsa tamamen kendilerini hayal dünyasına bırakmak istiyorlar. Tamamdır. üçten sonra dört geldi. Tamamdır hocam. Buraya kadar şey yolunda. İstiyorlar. Bakın istiyorlar. Yani bu iki istek süpersin. Olası bir ayrımı da beraberinde getiriyor olan. Bitmedi. Bu ayrımın iki sonrasında beş, üç, dört, bir, iki, beş. Ya Rabbim. Ya eyyühellezine amenu, ne güzel bir sorudur değil mi? Ne kadar net bir soru. Baştan üçüncü, bir, iki, üç. Doğru cevap kesinlikle Adana. Kesinlikle Adana. Net. Geldik dokuza. Bitiyor hocam. Şükürler olsun bitiyor. Rahatlayacağız. Haydi hocam. Ne diyor? Baştan dördüncü. Eyvallah hocam. Önce giriş cümlesi. Para, şan, şöhret. Bu saydıklarımdan neye sahip? Bakıyorsun fazlasını bir numara. Para, şan, şöhret ve daha birçok şey insanoğlunun sonsuz mutluluğu için yeterli şeyler değildir. Bakalım. Sonra bu saydıklarımdan neden? Lan saydı bir sürü şey. O yüzden para, şan, şöhret diyor, daha ne desin? Bu saydıklarımdan hangisi ağır basarsa bassın tüm mesele sonsuzluk, sonsuz mutluluk diye bir şeyin olmadığına inanmaktan geçiyor. Sonsuzluk dedim bu arada. Nasıl bir ölümsüzlük sonsuzluğa taktıysak demek ki. Sonsuz mutluluk diye bir şeyin olmadığına inanmaktan geçiyor. Eyvallah. Devam edelim sonrasında. Neye sahip olursanız olun her zaman daha... Evet doğru, süper. Neye sahip? Yani saydı saydı saydı. İki ile bunu açtı. Sonra neye sahip olursanız olun. Çünkü para, şan, şöhret diyor bu adam. Her zaman daha fazlasını istiyorsunuz ve hiçbir şey size yeterli gelmiyor. Sonrasında bakıyorsunuz ki aslında sizi mutlu edecek hiçbir unsur yok. Bu bitiş cümlesi belli ki. Fazlasını istediğiniz şey arttıkça bu sefer diğerlerinde bir azalma olabiliyor. beş numara, beş numara, beş numara. Sonrasında dört. Doğru cevap bir, iki, üç, beş, dört olacak. Baştan dördüncü. bir, iki, üç, dört. Yani hocam Edirne sorumuzun net cevabı. Kesin cevabı. yirmi yirmi hocam, dakika saniye. Bitsin hocam artık. Geldik baştan üçüncüye. Sabret, buraya kadar geldiysen tamamdır bu iş inşallah. Ne diyor giriş cümlesi? Hava koşulları zaman zaman geç. Göç topluluğu arttıkça dursun. Kilometrelerce olanlarına rağmen geç. Kuşların göç sırasında Allah rızası için beklet. Kuşların göç sırasında hmm, bu da etkili, bu da etkili. Belli ki ikisinden birini devam ettireceğiz. Zihinlerindeki rotayla hareket ettikleri biliyor. Hah, çok genelleme. Yaşadıkları bir sonraki göç haritalarında hmm, bak çok daha genel dört numara. Nereden anladın hocam? Kuşların göç sırasında zihinlerindeki rotayla hareket ettikleri biliniyor. Tamam, böyle bir gerçek var. Bir gerçeği açıkladı. Belli ki bununla devam edecek bu vatandaş. Vatan evladı dikkat. Ettikleri biliniyor. Eyvallah. Rota dedi, rota dikkat.
Hava koşulları zaman zaman kuşları zor durumda bıraksa haritalar bozuluyor. Göç topluluğu arttıkça, hmm, göç topluluğu arttıkça rota daha da keskinleşiyor. Dörtten sonra iki gelsin. Sonra kilometrelerce yol almalarına rağmen onlar göç topluluğu bakın. Bu zihinsel haritaları hiç bozulma göstermiyor. üç. Hava koşulları zaman zaman kuşları zor durumda bıraksa da haritalar bozulmuyor. bir. Sonrasında beş numara gayet güzel bir sıralama olsa gerek. Baştan üçüncü sormuş. bir, iki, üç. Yani doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Bitti. Rabbim şükürler olsun. Vallahi billahi böyle sıkıntılı bir soru. Bir soru daha çözün hocam deseniz artık burada herhalde düşüp bayılacağız, onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Ödeviniz hocam. Test biri çözdük, hakkını verdik. Test iki Allah rızası için. Test üç, test dört. Çözülsün hocam. Affetme, kalpleri boşa çizmedik. Tam ortadan çektik hocam. Buraya paragraf diyeceğiz. Şuraya Rüştü Hoca diyeceğiz. Bu videoyu bitireceğiz hocam. Daha ne olacak? Sıralama sorularını cebe koyduk. Ama üşenmeyeceğiz. Usanmayacağız. Bıkmayacağız ki yol alalım. Hemen açıp kitaplardan takır takır çözeceğiz. Bir kitapta duvara toslayacağız. Sonra çıkmış sorulara bir döneceğiz. Sizden ricam bu. Şöyle bir tarama yapın ama önce ödevleri bitirin. İyice bir oturtun. Ama neyin peşindesin de çok kalite, çok sağlam sorularla karşılaşacağınızı da söyleyelim. Biz böyle tık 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 sıralıyoruz ama gerçekten çözülmesi zor, sıkıntılı sorular bunlar. Onu da söyleyelim. Daha seri gidiyoruz çünkü taktiği direkt uyguluyoruz. O anlamda içimiz rahat olsun. Bilelim gerçekleri de tabii ki. Ne yapacağız? Bol bol soru. Neyin peşindesini bitirelim. Geçelim taktiklerle paragrafa. Önce onu çözülsek o dursun tabii, beklesin. Fulleten paragrafta duvara bir toslayalım demiştim değil mi? Paragraf denemelerinin üzerinden gidelim. Çözelim de çözelim hocam. Sonra çıkmış sorulara bakalım, bu iş bitsin. Uzattın hocam. Bir sonraki videoda inşallah onuncu gün onuncu video. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.